Bu çatının altında beni anlayacak bir er, bir efendi varsa o da sensin çünkü. O gece surlarda bana ceza vermediğinde anladım. Sen olarak ne ceza vereceksin bana?
Sana ceza vermeyeceğim.
Bu fikirler burayı başına yıkar derken başına yıkarım demediğinde anladım. Ya amcan öğrenirse? Çocuklara anlattıklarımı.
Bir bela hasıl olur.
Sana mı bana mı?
Fark eder mi?
Annene üzüldüğünde anladım.
Annem intihar etmiş.
Riyazi'yi öğrettiğimi öğrendiğinde bana kızmadığında anladım. Sen de beni anlayacaksın. Çünkü sen olmadan ben hiçbir şey değiştiremem Cüneyt. Cüneyt, yardımın olmadan hiçbir şey yapamam ben. Yardımına ihtiyacım var. Bir ayağının topalladığını bildiğim bu dünyayı benimle birlikte değiştirmeni istiyorum.
Sana biat etmeyeceğim. Bu meselde beni aslan, seni ceylan bellediler. Aslandan ceylana merhamet, ceylandan aslana muhabbet olmaz.
Başka bir mesel daha var. İki balık var suyu arayan.
Suyun aradığı,
Avlanan bilir.
avlanan bilir.